Buyurun.
Sağ ol canım. Ah, mis gibi. Serin serin iyi geldi.
Rahat geldiniz mi?
Bu kuzu.
Eh, sayılır. Şoför bugün izinliydi. Taksiyle gelmek zorunda kaldık. Arabanın rahatı gibi olmuyor tabii.
Babaanneciğim.
Babaanneciğim diyen diline kurban olsun babaannen.
Maşallah. Şehrazat, ne kadar tatlı bir oğlun var.
Babaanne sana mikserimi göstereyim mi?
Göster kuzucuğum, göster.
Oğlum rahat bırak babaanneni, yorma.
Ah.
Ya.
Çay mı istiyorsunuz yoksa kahve mi?
Ne içersiniz Füsun Hanım?
Ay niye sizli bizli konuşuyorsun Şehrazat, aşk olsun. Eltiyiz biz. Ben çay alayım canım.
Hı hı.
Bak babaanne. İnşaat seti.
Ay ay ay. Oo. <laughs>
Bununla gökdelen yapıyorum ben.
Aferin benim oğluma.
Ben de mimar olacağım büyüyünce. Babam gibi.
Baban gibi. Baban da senin kadardı. Mimar olacağım demişti. İlaç kutularını hiç attırmazdı. Üst üste dizerdi. Küçük küçük pencereler keserdi. Ev yapardı. Anne, sana saray gibi bir ev yapacağım büyüyünce derdi. Canım.
Kaan odasına istedi. Her gece uyumadan önce babasının resimlerine bakıyor.